Hayat sadece dünyadan ibaret değildir deyince herhalde teselli bulacak. Acı hafifleyecek. Benim peygamberim böyle buyurmuş. Onlar şehit oldular. Çok acı bir ölümle aramızdan ayrıldılar ama şehit oldular. Sonsuz hayata böyle erdiler. O yüzden teselli bulacak. Acı hafifleyecek.
İnşallah. Hocam hayırlı cumalar. Size bir şey sormak istiyorum demiş izleyicimiz. Benim kardeşim 3 hafta önce kendisini vurarak intihar etti. Ama ergen çağındaydı. Bunun ona bir günahı var mıdır? Yoksa Allah affeder mi? Veya Allah'ın affetmesi için biz ona neler yapabiliriz?
Efendim, başkasını öldürmemiz nasıl haram ise kendi canımıza kıymamız da o şekilde haramdır. Yani intihar demek kesinlikle haramdır. Efendimiz buyuruyor, kişi ne ile intihar ederse kıyamete kadar o şekilde azap görür.
Allah korusun.
Yani tabancayla mı, bıçakla mı, bir yerden atlayarak mı, zehir içerek mi, ne ile intihar ettiyse kıyamete kadar o şekilde azap görür buyuruyor. Ama olay oldu, ergenlik çağında bir oğlumuz tuttu, intihar etti. Vah bu kıyamete kadar böyle azap olacak şeklinde bunalıma düşmemiz doğru olmaz. Rabbimize kalmıştır. Ben şöyle düşünüyorum. Oksijen kesilince hayat biter. Ümit kesilince hayat biter. Yani bu oğlumuzun herhalde oksijen bitti sanki, yaşama azmi bitti ve buna karar verdi. Rabbimizden af dileriz, bağış dileriz. Zaman zaman Yasinler, hatimler okuruz. Gücümüz yetiyorsa hayırlar yaparız, sadakalar veririz onun adına, onun affı için, onun bağışı için. Evet.
Mevla rahmet eylesin. Evet.
Öyle deriz, evet efendim.
Afyon'dan yazıyorum demiş izleyicimiz. Zekatımı paketler, koliler yapıp deprem bölgesine gönderdim. Kabul olur mu zekatım yoksa bizzat ben mi teslim etmeliydim?
Bizzat kendinin teslim etmesi belki zor olur Muhsin Bey. Şimdi eğer hepimiz zekatımızı verelim diye oraya gitsek bu sefer curcuna olur ora.
Evet.
Ama bakın hayır kuruluşları var. Zekat fonu olan hayır kuruluşları var. Onlara da güvendiğimiz insanlardır. Onlara emanet ederiz.
Hı hı.
Onlar bu görevi yerine getirirler. Ama dediğim gibi zekat fonu olan hayır kuruluşlarına, zannederim Kızılay'ımızın da vardır. Efendim Türkiye Diyanet Vakfı'nın da vardır. Yani Türkiye Diyanet Vakfı'nı niye ikide bir söylüyor? İçinde yaşadım, yakinen biliyorum da onun için.
Evet.
Yani onun için ikide bir söyleyişimin sebebi de o. Şu anda değerli seyircilerimiz biliyor ben kaç yıllık bir emekliyim. Ama bu teşkilatın da son derece güvenli olduğuna inanmışım. İçinde yıllar yılı yaşamışımdır yani.
Teşekkür ediyoruz hocam.
Evet.
Telefonumuz var sevgili izleyenler. Telefondan sonra bugün hatıra olarak hediyelerimiz olacak. Kur'an-ı Kerim hediyelerimiz var. İnşallah ilk şifreyi paylaşalım ama önce izleyicimizin sorusunu duyalım. Hoş geldiniz yayınımıza. Hayırlı sabahlar, hayırlı cumalar. Necmettin Bey buyurun. Kütahya'ya selam ediyoruz.
Selamünaleyküm hocam.
Aleykümselam.
Aleykümselam.
Buyurun efendim.
Önce Türkiye'mizin başı sağ olsun. Rabbim bir daha bu acılar bize yaşatmasın hocam.
Amin. Amin. Buyurun.
Hocam size bir sorum olacaktı. Benim 150 gram altınım var bankada. Gram altın.
150 gram.
Bunun 150 gram.
Hı hı.
Bunun zekatını depremzedelere bağışlamak istiyorum. Ne kadar vereceğim? Bunu vermek istiyorum.
Tamam, hesap edelim. Arkadaşlarımız altının fiyatını öğrensinler. 150 gram dediniz değil mi?
Evet.
Tamam. Altın fiyatını buradan bakalım. Tamam, ben bakıyorum. 1142 mi dediniz? 1142.
Bak bilmiyorum.
142. 150 gram dediniz.
Evet.
150. 171.300 yapıyor. Böyle 40 desek. Yani 4282 lira gibi bir şey yapıyor hocam.
Peki bunu şimdi 40'a böleceğiz.
Yok, 4 böldükten sonra miktar 4200 lira yapıyor.
Böldükten sonra ama ne yapıyor?
4200 lira yapıyor.
4200 lira zekat verecek bu kardeşimiz.
Evet. Ya da altın üzerinden de verebilir değil mi hocam?
Evet.
Yani 150 gramı 40'a bölecek.
Onu dağıtması zor. Altın üzerinden da nasıl?
Ha, daha kolay hesap eder diye. Hani nasıl isterse öyle hesap edebilir.
Evet, doğru. Evet.
%2,5'u 40'ta biri 4000 lira yapıyor. Hatta mısınız?
Ha, buyurun, haklıyım hocam.
Tamam. Ya borçları varsa düşecek mi hocam?
Tabii borçlar varsa düşer.
Kira gideri varsa.
Tabii onları düşer. Zannederim onları hep hesap etmiştir de sadece 150 gram altını soruyor.
Evet.
İşte zekat fonu olan hayır kuruluşumuza emanet edecektir. Bunu deprem bölgesine göndermek istiyorum diye.
Hı hı. Var mı başka sorunuz?
Yok, sağ ol hocam. Hadi, hayır.
Peki.
Hepinize hayırlı cumalar.
Mevla kabul buyursun. Mevla kabul buyursun inşallah. Allah kabul etsin.
Allah'a emanet olun.
Sağ olun.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.